Türkiye'den Filistinlilere destek olmak için giden Yakup Erdal ve Seyfullah Bilal Öztürk, İsrail'in Lübnan'ın güneyinde gerçekleştirdiği hava saldırısı sonucunda şehit oldu. Şehit Yakup Erdal'ın babası Faik Erdal, Kahta ilçesindeki Ömeriye Camisi'nde taziyeleri kabul ediyor. Oğlu Yakup Erdal'ın şehadetini kabul etmesi için Allah'a dua eden baba Faik Erdal, Müslümanlar arasında birlik ve beraberliğin sağlanması gerektiğini söyledi.
Bir hafta önce İstanbul'daydım. İstanbul'da 10 gün falan kaldı. Ondan sonra dedi ben eve geleceğim. Pazartesi günü niyetini değiştirmiş. İlla dedi Gazze'ye geleceğim diyordu yani bu şeyde niyeti vardı. Sonra işte gitmiş, işte oradaki o Gazze'deki Müslüman kardeşlerimiz dedi orada onlar böyle bu durumdayken biz burada duramayız dedi. Ben de dedim ya biz bir şey yapamayız. Ondan sonra orada hükümetler baş edemiyor. Ya dedi herkes şeyine göre dedi biz burada duramayız dedi. Bana böyle söyledi ama geleceğini de biz bilmiyoruz yani. O Cenab-ı Hak oradaki Müslüman kardeşlerimize Cenab-ı Hak onlara yardımcı olsun.
Şehit Yakup Erdal'ın evli ve 3 çocuk babası olduğu öğrenildi.